Sağlıklı yaşamı bir kova metaforuyla açıklamak istiyorum. Bu saydığım şeylerden ne kadar çok kovanıza doldurursanız o ölçüde musluğunuzdan sağlıklı ve huzurlu bir hayat akar. yedi sekiz saat kadar kaliteli bir uyku uyumak, hayatınızdan abur cubur, karbonhidratlı ve şekerli yiyecekleri, içecekleri çıkarmak, bunların yerine sağlıklı ve dengeli beslenmek, yeterli düzeyde karbonhidrat, vitamin, mineral, kaliteli yağ ve proteinleri tüketmek. Stresinizi minimuma düşürmek veya stresi ölçülebilir, yönetilebilir hale getirmek, etrafınızda sizi seven, derdinizi dinleyen veya mutluluğunuzu paylaşabileceğiniz arkadaşlarınızın olması, günün belli bir vaktini dışarıda gün ışığına veya güneşe maruz kalarak geçirmek, günün belli bir süresini kendinize, sadece kendinizin sevdiği bazı aktivitelere ayırmak, kiminiz için bu resim olabilir, el işi olabilir, müzik olabilir, resim, film izleme veya herhangi bir aktiviteyle vakit geçirebilirsiniz. Bu videoyu story'nizde paylaşabilir veya gönderilerinizde beni de etiketleyerek yer verirseniz mutlu olurum. Teşekkürler.